Etsy Dijital kanalından herkese merhabalar. Bugünkü dijitalimiz atıştırmalık sevenler için muazzam bir liste. Satıcımız evde kendi hazırladığı otuz tane farklı tarifi bir araya getirip dijital halde P D F şeklinde satışa sunmuş. Satıcımız hazırlamış olduğu P D F'i on beş dolardan satıyor ve son yirmi dört saatte de üç kişi bu ürünü satın almış. Bestseller etiketi var. Hızlıca da analizlerine bakalım. on beş bin dolara yakın para kazanmış ve yüz yirmi gün olmuş. Neredeyse dört aylık bir ürün. Ayda da dört bin dolar civarında bir para yapar. Fiziksel bir ürün değil, dijital bir ürün. Burada bir kurabiye satmıyor. Burada herhangi bir atıştırmalık satmıyor. Tamamen bunun nasıl yapıldığını, tarifini anlatan bir P D F bu. Siz de bu şekilde kendinize ait bir tarifiniz varsa insanlara evde nasıl yapılacağını anlatan bir P D F haline getirip Etsy'de çok rahatlıkla satışa sunabilirsiniz. Beni takip etmeyi de